Libya'da muhaliflere ateş açmayı reddeden Muammer Kaddafi güçlerine mensup iki pilot bugün ulaştıkları Trablus askeri havaalanında Libyalılar tarafından sevinçle karşılandı. Geçtiğimiz şubat ayında Bingazi'de muhalif gruplara havadan ateş açma emrine uymayı reddeden iki pilot kullandıkları savaş uçaklarını Malta'ya indirmişti.
نعم، سأكمل عملي كطيار لحماية ليبيا الحرة ولحماية سماء ليبيا، وليس لقتل شعب ليبيا.
Libya'nın bağımsızlığı için pilot olarak savaşmaya devam edeceğim ama Libyalıları öldürerek değil. Libya'yı ve hava sahasını korumak için yeni bir pilot neslini eğiterek işime devam edeceğim.
سأكمل عملي مدرب، لأنني مدرب رجال ورجال لحماية ليبيا وحماية سماء ليبيا، وليس لقتل شعب ليبيا.
Gaddafi'ye bağlı birlikler ve muhalif güçler arasındaki çatışmalarda stratejik nokta olan Trablus limanında da trafik bugün normale döndü.
حوالي من 85 ل 90%.
Limanın %85'i veya 90'ı çalışıyor. Birçok geminin boşaltılıp yüklendiğini görebilirsiniz.
حتشوف عدد
Her şeyin iyi ve güvenli şekilde gittiğini söyleyebiliriz.
الشحن، الأمور يعني الأمور نقدر نقول سليمة وآمنة.
Öte yandan hayatın yavaş yavaş normale döndüğü ülkede petrol üretimine de 3 ya da 4 gün içinde yeniden başlanacağı açıklandı.